En iyi köfteyi eşim mi yapacak ben mi şimdi göreceğiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size güzel bir köfte tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de köftemizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün güzel bir köfte tarifim olacak. Burada 400 gram dana kıyma, 100 gram da kuzu kıyma var. Şöyle gördüğünüz gibi bir tutam maydanoz, en küçüğünden bir tane soğan, ortalama 150 gram civarında. 2 diş de sarımsağımız var. Şimdi bunları bir robottan çekeceğiz. Tarif ondan sonra devam edeceğiz. Soğanı, sarımsağı, maydanozu çektik robottan. Baharat olarak kıymamız az olduğundan dolayı şöyle bir çay kaşığı karabiber, silme bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber, şöyle göstereyim. Silme bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Tuzu kendiniz ayarlayın. 2 yemek kaşığı da galeta atıyoruz. Sadece yumurtanın beyazını katıyoruz. Sebebi de daha önce de söylediğim gibi kıymamız az olduğu için. Şimdi köfteyi yoğurma işlemine başlıyoruz. Bundan sonra köfteleri eşim yoğuracak, bana yardım ediyor. Köftemizi ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur, sakız gibi olur. Ortalama 5-6 dakika köfteyi bu şekilde yoğuracağız. En iyi köfteyi eşim mi yapacak ben mi şimdi göreceğiniz arkadaşlar. Köftelerimiz hazır. Şöyle bir gösterelim. Hepsini bu şekilde köftelerimizi keseceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yapılışını gösterelim. Şöyle hafiften bir İzmir köfte gibi yuvarlıyoruz. Şöyle başlardan bastırıyoruz. Bir parmak izi atıyoruz. Görüyor musunuz? Bu şekilde. Hepsini böyle bir hazırlayalım. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar bunu her türlü köftede kullanabilirsiniz. Ocağın başına geçmeden önce bir sebzesini doğrayalım. Patateslerimizi köftemize uygun şekillerde halka halka doğrayacağız.
Köftemizi sayacağız. Kaç tane köfte varsa o kadar patates doğrayacağız. Tabii ben saymadım. Göz kararı doğrayacağım. Şimdi patatesleri ocağa gönderiyorum. Bu kızarırken sosu için olan sebzesini doğrayacağım. Açtın mı? Arkadaşlar sos için en küçüğünden bir tane soğan. Sosa lezzet versin diye bir tane sarımsak. Daha sonra sarımsağı çiğden kullanacağız. Elimizde hangi biber varsa bir tane ondan kullanıyoruz. Bir tane en küçüğünden domates. Soyulmuş domates. Malzememiz bu kadar, ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar patatesleri atarken de çok fazla kızgın yağ atmayacağız. Sebebi de kızgın yağ girdiği gibi yüzü yanar, içi çiğ kalır. Patates attıktan sonra altını yüksek dereceye getirebiliriz ki yağ çekmesin diye. Çok fazla da kızartmayacağız. Rengini atmaya başladığı gibi alacağız ki daha sonra bu fırında da pişecek. Şimdi bunlar olmuş arkadaşlar. Bunları alıyoruz. Tavamızın ısınmasını bekliyoruz. Şimdi bunda yağ kullanmayacağız. Yağı daha sonra kullanacağız. Köftenin lezzetini tavadan alacağız. Sosu öyle yapacağız. Tavamız ısındı. Arkadaşlar köfteleri tavada bir mühürleyeceğiz. Çok fazla pişirmeyeceğiz. Patatesle beraber fırına da girecek. Önce bunun kızardığını gösterelim. Köfteler yapışmıyorsa hemen çevireceğiz. Şöyle bir gösterelim. Daha önce de söylediğim gibi çok fazla kızartmayacağız. Sebebi de fırında pişecek olduğundan dolayı. Kalan köfteyi de öbür tavada pişirdim. Şimdi bunun içine yarım fincan bir sıvı yağ boşaltıyorum. Soğanını atıyoruz. Arkadaşlar köftenin yağ kokusu soğanımıza da geçti. Mis gibi ortalık kuzu, et karışımı kokuyor. Soğanımız kavrulmaya başladı. Hemen domateslerini, biberlerini attık. Kapağı kapatıyorum. Yemeğimiz daha çabuk pişsin. Biraz da sulansın. Salçasını ondan sonra vereceğiz. Şu da öbür tavada pişirdiğim köfteler arkadaşlar. Hemen ocağımı orta ateşe getirdim. Yüksek ateşteydi. Şöyle bakın arkadaşlar. Bütün sebzeler ne yaptı? Birbirini işledi. İçine bir yemek kaşığı domates salçası atıyorum. Salçayı da özellikle yemeklerde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Fazla salça kullanmaktan korkmayın. Hiçbir zarar olmaz. Sağlığınız için faydası var, zarar olmaz. Salçanızı da mutlaka kavurun. Ondan sonra kullanın. Daha sağlıklı olmasını istiyorsanız. Salçayı yakmadan ne kadar iyi kavurursan o kadar sağlıklı olur, o kadar da güzel yemeğin olur.
Hemen ocağın altını iyice kıstım. Kapağı tekrar kapatıyorum. Ortalama 2-3 dakika salçayı bir kavuracağız. Şöyle gösterelim. Ortalama 3 dakika geçti. İlk etapta vereceğiniz bir bardak su soğuk su olacak. Salçanın renginin daha güzel çıkması için hem de yemeğimizin daha lezzetli olması için. Ondan sonraki suyumuzu sıcak verebilirsiniz. Altını yüksek ateşe getirdim. 2 su bardağı su daha veriyorum. Toplamda 3 su bardağı su oldu. Arkadaşlar bunu iyice kaynatacağız, özlendireceğiz. Aynı un katmış gibi özlenecek. Ondan sonra ne yapacağız? Baharatlarını atacağız. Bu ocakta pişerken biz köftelerini dizmeye başlayalım. Arkadaşlar bir tane patates, bir tane köfte olacak şekilde dizmeye başladık. Bu arada sosumun kaynamasını bekliyorum. Borcamımızın dibine tamamını bu şekilde dizeceğiz. Aynı un katmış gibi yoğunlaştı. Yeteri kadar tuz atıyoruz. Ben şöyle silme bir tatlı kaşığı tuz attım. Bir çay kaşığı da karabiber atıyorum. Bunda baharat olarak başka bir şey kullanmayacağız. Baharatları attıktan sonra ortalama 2 dakika bir kaynatacağız. Fırınımızı da açtık. Fırınımız 200 derecede. İnce ince domatesleri doğruyoruz. Çok iri doğramıyoruz. Bunda kullanacağımız domates kabuklu olacak. Eğer kabuğu soyulmuş domates olursa kızarmaz. Sadece rengini atar. Şöyle alaveresiye ne yapacağız? Domatesleri dizeceğiz. Sarımsakları çiğden atıyoruz. Sebebi de yemeğin yüzünde güzel bir koku versin. Sıra geldi ocakta kaynayan sosumuzu getirmeye. 2-3 dakika sosumuzu kaynattık, getirdik. Hemen şöyle sosun içindeki domates biber yemeğimizin üstünü fazla kapatmasın. Arkadaşlar önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Yüzündeki domatesler, biberler yanınca çıkartacağız. Arkadaşlar 190 derece fırında tam yarım saatte pişti yemeğimiz. Arkadaşlar bunu istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Yanında pilav çok güzel gider. Şurada hazır salatam vardı. Ben hazır salatadan koyayım yanına.
Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Çıkan köfteyi gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.